Beslenme düzeninde yaygın olarak sebze, meyve, tam tahıllar, probiyotik ve prebiyotik ürünlerin bulundurulması, bağırsak sağlığının iyileştirilmesine yardımcı olabilir.
Bağırsağımızda çok miktarda bakteriler var. Bunların sayısı trilyonlarla ifade ediliyor ve beş binden fazla olduğu söyleniyor. Bunların çeşitli faydaları var, çeşitli zararlı olan bakterilerimiz de var. Peki bu faydalı bakteriler bize ne iş yapıyor? E, bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor, mental sağlığımıza iyi geliyor ve kalp hastalıkları konusunda da bizi koruyor. Ancak bunlar çeşitli sebeplerle bozulabiliyor. Ne gibi? İlaç kullanma, özellikle de antibiyotikler ve geçirmiş olduğumuz enfeksiyonlar bunları bozabiliyor. Bunları iyileştirme adına neler yapmamız gerekiyor? Tabii ki besinlerimize dikkat etmemiz gerekir. Çöp gıdalardan, paketlenmiş gıdalardan uzaklaşalım ve yoğurt, kefir, tarhana, turşu gibi gıdaları tüketmeye çalışalım. Niye? Çünkü bağırsağımız eşittir ikinci beynimiz, ona biraz destek olalım.
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır.